Doktor Ateş Hekimoğlu, iki numaralı polikliniğe bekleniyor.
Ateş.
Doktor Ateş Hekimoğlu, iki numaralı polikliniğe bekleniyor.
Start verildi ve yarış başladı. üç numaralı Benekli dört boy kadar kaybetti. yedi numaralı Biliban ilk dört yüzde aldığı liderliğini sürdürüyor. Onun yarım boy kadar içerisinde sekiz numaralı Tahta Bacak var ve son dört yüze girildi. Liderlik mücadelesi için yedi numaralı Biliban ve sekiz numaralı Tahta Bacak kafa kafaya ilerliyor. Son düzlükte yedi numaralı Biliban bir kez daha liderliğe hakim olmayı başardı ve yedi numaralı Biliban koşuyu kazanıyor. sekiz numaralı Tahta Bacak ikinci, üçüncülük foto finişte belli olacak. Sevgili yarışseverler,
Evet beyler, beşli ganyan var, yarış başlıyor.
Koşuda İngiliz atları mı koşuyor yoksa Arap atları mı?
Hadi hadi seceresine sonra bakarsın koçum, hadi. Hızlı yarış
Abicim bir dakika ya, şans oyunu değil ki bu. Bilinçli oynayacaksın.
Belli olacak.
Dördüncü ayak, beş numara. Ha?
Az sonra yeni tekrar beraber
Sıra sende.
Hadi hadi.
Hadi, Eyvallah. Dördüncü ayak sekiz numara.
Hı. Paranı direkt sokağa at istersen.
Atacağım, kazanınca atacağım. Boğaz Köprüsü'nden aşağı saçacağım.
Aynı yarış dördüncü ayak beş numara.
Bahisler kapandı ablacığım, yarış başladı. Beyler bahisler kapandı.
Kuzey Yıldızı'nı oynayacaktın. Bu koşunun sürprizi o.
İyi, sen öndeki tıfıla dua et, paran cebinde kaldı.
Hı. Kuzey Yıldızı kazanacak.
Atlara değil, jokeylere bakacaksın. İçlerinden biri bulimik, tartıdan sonra kusup hafifliyor. Son düzlükte yarışı o kazanacak.
Ahırdan istihbarat ha? Ayıp oluyor ama.
Start verildi ve yarış başladı. İki numaralı Karabaş'ın bir boy öne geçtiğini görüyorum. Bir numaralı Songül'ün de ataklarını görüyorum. İlk dört yüz geçilirken altı numaralı Kuzey Yıldızı iki at boyu önde grubun liderliğini aldı. Daha geriden sekiz numara Cesur Yürek'in atakları var. Yarım boy farkla Kuzey Yıldızı liderliğini sürdürüyor.
Ablacığım ne oldu? Abla iyi misin? Ablacığım iyi misiniz?
Karabaş'ın ataklarını görüyorum.
Doktor var mı doktor?
Durun beyler durun. Ben belediyenin ilk yardım kursuna gitmiştim.
Hop hop, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, epilepsi nöbeti geçiriyor. Öldüreceksin kadını. Bırak, yapma, tamam.
Nöbet mi? Dilini ısırmasın diye ağzını açık tutayım mı?
Ha tut. Parmağını koparsın istiyorsan tut.
Son dört yüzde Kuzey Yıldızı bir at boyu önde. Cesur Yürek onu
Ambulans çağır, ambulans. Çağır ambulans.
Şurada sağlık ocağı vardı, oraya mı götürsem?
Valide Atik eğitim araştırmaya götürsünler. Doktor Ateş Hekimoğlu'nun hastası desinler, tamam. Valide Atik eğitim araştırma. Ateş Hekimoğlu, tamam hadi çabuk.
Tamamdır.
Alo, yüz on iki acil mi? Epilepsi nöbeti geçiren bir kadın var burada. Mevsim Mahallesi Güzel Sokak Ganyan Bayi'ne acil ambulans gönderin.
Geldi. altı numaralı Kuzey Yıldızı kazanıyor. Sayın seyirciler, yarışın kazananı altı numaralı Kuzey Yıldızı. İkincilik foto finişte belli olacak Karabaş'la Cesur Yürek arasında.
Bu at yarışlarını azaltmıştı bir ara. Ne oldu şimdi? Yeniden mi sıklaştı?
Yani o da Ateş Hoca'nın rahatlama şekli.
Ağrı kesiciler rahatlatıyor onu. At yarışı değil.
Beyninde hepsi aynı yeri uyarıyor.
At yarışı ağrıları dindirmiyor ama.
Aa, öyle bir dindiriyor, öyle bir dindiriyor ki kazanınca tabii. Bilemezsin. Hocam, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır? Memoli yok diye desteğe mi geldiniz saksı olarak? Hiç zahmet etmeseydiniz, he? Alırım bir saksı koyarım şu köşeye, olur biter. Yormayalım sizi.
Polikliniği ekip at yarışına gitmek için çok önemli sebepleriniz olduğunu düşünüyorum.
Bir atasözüm vardı da kırmayayım dedim kendisini. Yarışını kaçırmayacağıma dair söz vermiştim. Ata.
Tamam, bu vakayı ben yönetiyorum.
Hastaneyi de o zaman ben yöneteyim. Ha? Olur mu?
Siz hiç onu kafanıza takmayın efendim. Ben birini yetkilendireceğim zaten. Ayrıca bu koca hastaneyi yönetmek sizi yönetmekten daha kolay.
Peki tamam, başlayalım o zaman.
Tabii ki başlayalım.
Peki bu at yarışlarına meraklı, güzel mi güzel, tatlı mı tatlı, çekici mi çekici hanımefendi de grand mal epilepsi ve nedeni bilinmeyen morarmalar var. Neden? Saksı zamanı. Hocam, siftah sizden gelsin. Saksı.
Trombositleri seksen dokuz bine düşmüş ve anemisi var ve kan alkol seviyesi yüz otuz promil.
Ee, acaba bu hanımefendinin sorunu cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olabilir mi acaba hocam?
Olamaz. Ateş yok, enfeksiyon değil.
Alkolik olması her şeyi açıklar. Ee, alkoliklerde epilepsi nöbeti olabiliyor. Pıhtılaşma sorunu da morarmaları açıklıyor zaten. O zaman kadına heparin açın, sabaha bir şey kalmaz.
Maşallah. Formunuzdasınız hocam. Formunuzdasınız. Yalnız bunlar peteşiyel tarzda morarmalar değil. Yani pıhtılaşma sorunu dike bağlı gelişmiş olamaz.
Hmm.
Lupus, ailesel telenjektazi ya da Cushing olabilir.
Güzel. Buradan başlayalım.
Hangisiyle?
Cushing. Nöbet geçirmeleri ve morarmaları açıklar.
Evet ama anemiyi açıklamaz. Yani alkol daha olası. Düzgün bir anamnez alın. Ondan sonra hastayı muayene edin. M R çekin, lomber ponksiyon yapın. Tamam, hadi.
Ateş. Hadi marş marş.
Marş. En fazla marş olur benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.